Merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz otuz Nisan iki bin on beş tarihlerinde gerçekleştirilen, gerçekleştirilmesi beklenen ikinci dönem merkezi ortak sınavlarının ilk ayağı bugün gerçekleştirildi. Türkçe, matematik ve din kültürü ve ahlak bilgisi derslerinden bugün sınav tamamlandı. Yaklaşık bir milyon üç yüz bin civarında öğrencimiz sizlerle beraber bu sınavlara katıldı, girdi. Yarın da fen ve teknoloji, sosyal bilgilerin inkılap tarihi ve yabancı dil derslerinden sınava gireceksiniz. Bütün ilk gününü tamamlamış olan arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Yarın da diliyorum bugün en az bugünkü kadar başarılı bir sınav gerçekleştirirler. Bugünkü ayaklarda Türkçe, matematik ve din kültürü derslerinde şöyle bir durum gerçekleşti. Türkçe dersi birinci dönemin sınavına neredeyse paralel, anlam yoğunluklu bir şekilde soruldu. Dil bilgisi nispeten daha azdı ve e, okuma becerisi olan veya okuma alışkanlığı olan bütün arkadaşlarımızın e, kolaylıkla bütün e, testi doğru yanıtlayabileceği bir sınavdı. Matematik testi e, yine e, geçmiş geçen yılın e, matematik testine benzer bir nitelikteydi ama nispeten zor soruları biraz daha zordu. E, özellikle bir olasılık sorusundan bahsetmek isterim. Çünkü e, çok sık Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlarında da, kendi e, kitaplarında da, ders kitaplarında da çok örneği bulunmayan bir e, soru tipini ve çeldiricisi güçlü olan bir soru tipini sordular. Belki birçok öğrenci bunda yanılmış olabilir. Eğim ve istatistik alanında yoğunlaşılmış bir matematik testi vardı. İki tane eğimden soru geldi ve istatistikten kombinasyon olsun, standart sapma olsun, olasılık olsun üç tane soru yöneltildi. Yani bu alanda matematik testi biraz daha yoğunlaştırılmıştı. Tahmin ediyorum ki matematik testi bütün zamanlarda olduğu gibi yine belirleyici test olacaktır. Din kültürü testine geldiğimizde de bütün sınavdan çıkan öğrencilerimizin elhamdülillah iyiydi demiş olduğu bir test vardı. Geçmiş yılın, geçen yılın ilk sınavında olduğu gibi değildi. Sorular gayet net, ne söylediği anlaşılan, çeldiricisi çok güçlü olmayan bir ve kafa karıştırmayan sorulardan oluşuyordu. Dolayısıyla da bugünkü sınavlara normal çalışmış, günü gününe demiş olduğumuz bir şekilde çalışmış, belli bir ortalamanın üzerinde çalışmış, sınavı tamamen boşlamayan öğrencilerin kolaylıkla yapabileceği, bütün soruları da tam doğru olarak yapabileceği bir gün geçirdik. Belki matematik için bir iki kayıp olabilirdi. Yarınki sınavda da benzer bir başarıyı öğrencilerimizin, arkadaşlarımızın sağlayabileceğini umuyor ve e, teşekkür ediyorum.